Dondurulmuş çileğin nasıl üretildiğini, hangi aşamalardan geçtiğini çekmek istiyorum.
I Q F'te hızlı bir şekilde individual quick freezing dediğimiz teknikle
Böyle kesiyoruz. Makinede de işliyle işçiler. on yedi on sekiz kasa yapıyoruz.
Akşam eve gittiğinde ellerin ağrımıyor mu?
Ağrısa ne yapacağız ki? Buradan vardık mı? Biz fakir aileyiz. Ta çobanlık yapıyoruz. Koyunlara gideyim ben, çobanlık yapayım.
Mutlular mı personeller burada?
E, bayanlar burada çalışmaktan çok mutlular. E, zaten sevdikleri, bildikleri iş. Kendileri üretiyor. Çoğunun çilek tarlası var.
Hani dondurulmuş çilek ürünleri imalatı yapan bir fabrika var demiştim ya. Sonra sonra orayı buldum. İstanbul'da hep böyle kurumlara gidiyordum. Gittiğim kurumlarda da böyle çekimler yaptığım oluyordu çok eski videolarımda. Şimdi aklıma o geldi, üretim fabrikalarında işte çorap nasıl imal edilir, bin yüz derece ısıyla adamın bacağının önünden geçen bir demir çelik falan, nerelere ithal ediyorsunuz, tişört nasıl yapılır falan filan diye de bir sürü video vardı. Bakayım şimdi biraz daha profesyonel bir şekilde çekmeye çalışacağım. Fabrika şurada. Siz burada saplarını kesiyorsunuz.
Bunu patronumuz tarlada topladı.
Tamam.
Biz de burada saplarını böyle kesiyoruz.
Ee, ha.
Makinede de işliyle işçiler.
Makinede ne yapıyorlar?
Makinede ne yapıyorlar? Bundan yapraklarını ayıklıyorlar gidenleri, kaçanları. Ondan saplı olandan kaçanlarını kesiyorlar. Ondan sonra içeriye götürüyorlar işleme, reçel yapma.
Böyle günde kaç tane ayıklıyorsun?
Günde büyük olursa on yedi on sekiz tane yapıyoruz. Ama ufak olursa on üç on dört kasada kalıyoruz. Ama büyük olursa on yedi on sekiz kasa yapıyoruz.
Akşam eve gittiğinde ellerin ağrımıyor mu?
Ağrısa ne yapacağız ki? Buradan vardık mı? Biz fakir aileyiz. Ta çobanlık yapıyoruz. Koyunlara gideyim ben, çobanlık yapayım.
Yani buranın işi daha kolay sana göre.
Ya kolay zor işte, ev idare ediyoruz ya, çoluk çocuk. Ondan devamlı mücadele ediyoruz kendimize.
Hep buranın köylüsü müsünüz?
Yok, buranın köylüsü değiliz. Biz Kırklar'dan geliyoruz. Ondan Kovancı'dan var. Aman Kalkım'ın öte yanında Kırklar köyü. Buradan geliyoruz biz. Evet, civar köylerden topluyuz işte. Kovancı'dan var, Goruköy'den var, Pazarköy'den var, Kalkım'dan var. İşliyiz hepimiz beraber, ailecek, arkadaşçak.
Burada çilek yiyor musun bazen?
E?
Çilek yiyor musun bazen?
Ya can çekici çilek yok. Yeni gelirse tarladan o zaman yiyiz. Yeni gelmeden bunlar baksana çok erinik. Canımız istemiyor yeme.
Bunlar organik mi?
Organik bunlar.
Bazı tarlalar ilaç atıyorlarmış.
İlaçlı olanları ayrı konuyu, organikleri ayrı konuyu. Şimdi biz organik işliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Tamam.
Ama buradaki hatta üretim hattında, üretim hattında yıkama işlemi oluyor ve kontrol, seçme, ayıklama, kontrol işlemleri oluyor.
Ha, üretim hattı.
Daha sonra bu çilekler üzerindeki fazla su, yıkama suyu atıldıktan sonra I Q F'te hızlı bir şekilde, yani individual quick freezing dediğimiz teknikle hızlı bir şekilde donduruluyor. Yani süresi de çileğin büyüklüğüne göre değişiyor. Yani yedi dakikadan en fazla on iki dakikaya kadar sürebiliyor. Ee, ve donduğunda eksi on sekiz derece oluyor. Dondurma tüneli I Q F eksi kırk derece inebiliyor.
Peki nereler alıyor bu ürünleri?
Bu ürünleri biz hem iç piyasaya hem dış piyasaya daha çok ihracata yönelik yapıyoruz. Ee, bunu daha çok Avrupa ülkeleri, Amerika ve Kanada ya bir potansiyel pazar olarak değerlendiriliyor. Zaman zaman da Rusya'da verilebiliyor.
Kalkım'da başka böyle üretim yapan fabrika var mı?
Kalkım'da çilek üretimi yapan fabrika yok. Ama Kalkım'dan Türkiye'deki diğer firmalarda ham madde alıyorlar. Çilek ham maddesi alıyorlar. Yani başka e, çilek yapan fabrika Kalkım'da yok. Evet.
Ee, burada kaç kişi çalışıyor diye size sorayım.
yüz altmış kişi çalışıyoruz.
Ee, yüz altmış kişiden kaç tanesi bayan?
yüz otuzu bayan.
yüz otuz bayan çalışıyor. Çok iyi bir rakam. Yani Türkiye'de bayanların çalışma şartlarına ve sayısına bakarsak çok güzel bir rakam. Ee, nasıl, mutlular mı personeller burada?
Ee, bayanlar burada çalışmaktan çok mutlular. E, zaten sevdikleri, bildikleri iş yani. Çilek onların alanı zaten. Kendileri üretiyor. Çoğunun çilek tarlası var. E, memnunlar burada çalışmaktan. Bayan, e, çalışma istihdamını da bu şekilde yükseltiyoruz burada. Hem bayanlarımıza daha çok iş imkanı sağlıyoruz. Hem de kendilerini daha, e, özgüvenli hissediyorlar. Hem üretiyorlar hem işliyorlar.
Evet. Ben de şimdi buradan onlara teşekkür ederim. Güzel, çok güzel bir e, festival oldu. E, yine Yavuz Bingöl son noktayı koydu. Daha da güzelleşti yani, değil mi?
Evet, çok güzel. Bağlama çalarken ben böyle izledim. Keşke ben de çalabilsem diye. Çok güzeldi gerçekten. Biz de çok mutlu olduk. Teşekkür ediyoruz patronlarımıza da.
Yöre, yöre halkı çok memnun oldu.
Çok eğlendim.
Evet.
Ben istihbaratını aldım. Bütün çalışanlarımız e, konsere geldiler. Çok mutlu olduklarını söylediler.
Çok memnun oldular.
Aynı zamanda yine çalışanlarınıza da motive olmuş buradan. Buranın patronlarına sesleniyorum. Ee, başka üretimle ilgili belirtmek istediğiniz ne var?
Şimdi burada sadece çilek değil, çilekle beraber başka meyvelerin üretimi de planlanıyor ve altyapısı hazır. Örnek veriyorum, vişne, kiraz, kayısı, e, erik, ayva ve diğer meyvelerin hepsini işleme imkanı var.
Ee, yapacak mısınız böyle bir e, organizasyon ilerleyen zamanda?
Biz deneme amaçlı yaptık. Tabii ki önümüzdeki döneme uygun meyvelerden yapacağız. Yani
Dışarıdan alacaksınız. Burada üretilmiyor çünkü.
yok, bu bölgede olanlardan değil de yakın bölgeden alıyor, almamız gerekiyor. Şu an kiraz vişne dönemi geçti. Ancak ayva alabiliriz. İlerleyen zamanda narinci alabiliriz. Onları yapacağız. E, Torbalı bölgesinden, İzmir bölgesinden ya da Aydın bölgesinden nar bile planlıyoruz yani.
Çok güzel. Umarım daha çok büyür. Ee, böyle gurur kaynağımız olur. Daha çok kadın e, işçi çalışır ve buradan, yani köylerinde para kazanamıyorlar. Geçim kaynakları çok sınırlı ve burada e, para kazanıyorlar ve istihdam e, olmuş oluyor. Umarım çok daha iyi e, olur ve daha da büyür. Daha çok biz e, yurt dışına satış yaparız, değil mi?
Burada sadece meyve değil, sebze de çalışılıyor. Mesela deneme amaçlı geçtiğimiz kış ayında soğan yaptık. Kuru soğanı temizleyip e, keserek dondurduk. on çarpı on, altı çarpı altı ve e, piyasada soğan fiyatları bayağı bir şimdi arttı. E, depomuzda da soğan kalmadı yani. Hızlı bir şekilde soğan yapabiliyoruz.
İşe yaradı diyorsunuz.
Ama bununla beraber şimdi sezonun gereği kırmızı kapya biber yapacak. Bu bölgede bol bulunuyor. O zaten
Üretenleri gördüm ben tarlada kapya biberi.
bu bölgenin temel ürünü, ticari ürünü olarak zaten iki temel ticari ürünü var. Birisi çilek, birisi de kapya biber. Onun için iki temel ürünü de mutlaka değerlendireceğiz.
Anladım. Umarım başarılı olur. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Ben de teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim.